Çok büyük vahşetler, çok büyük dramlar da var e, Suriye'de yaşanan. Dolayısıyla Esed e, bu yaptıklarının hesabını verecek mi? Herhalde bunu da konuşmak lazım.
Tabii bu e, biliyorsunuz uluslararası anlamda işlediği bazı suçlar veya bazı eylemlerle ilgili hem e, uluslararası makamların, uluslararası yargı meka- mekanizmalarının harekete geçmesi mümkün. Hem de Suriye'de şu anda rejim değişikliği sonra o, sonrasında oluşacak bir mekanizmayla da <clears throat> yargılama mümkün. Her iki süreci de biz birlikte göreceğiz. Nitekim e, bu konuyla ilgili benzer durumu e, Irak'taki değişiklik sonrasında Saddam Hüseyin'in yargılanmasında da görmüştük. E, sürecin ne kadar adil, ne kadar doğru olup olmadığını bilemeyiz ama yargısal mekanizma anlamında e, bu ikili mekanizmanın e, devreye girmesi mümkün. Ama tabii e, Esed'in kaçması veya Esed'in bir şekilde bazı e, kurumların veya bazı yapıların, o bölgede bulunan bazı ülkelerin bildiği yerlerde bir şekilde e, canlı olarak e, ayrılması bir e, anlaşma veya bir e, terk durumuna da e, yorumlanabilir. Bunun nasıl anlaşıldığını, nasıl bu konunun konuşulduğunu, ne güvenceler verildiği konusunda ben e, ilerleyen zamanlarda netleşeceğini düşünüyorum. Ama yargısal anlamda, hukuki anlamda meseleye bakarsak e, ikili bir mekanizmayla işlenen suçların bir şekilde cezalandırılması ile ilgili takibatın başlaması mümkün. İlginç olaylar yaşandı. Yani ben e, cezaevlerindeki e, hükümlerin bir şekilde sokağa çıkması veya salıverilmesiyle birlikte yapılan, sıcağı sıcağına yapılan röportajları incelediğimizde, gördüğümüzde yani e, hala Hafız el-Esad'ın yaşadığına e, bile e, yaşadığını bile düşünen kişilerin olduğunu gördük. Kendi ismini söylemeyi unutan e, insanları gördük. Bunlar, bu infaz rejimi e, sadece iceberg'in görünen yüzü. Bunun altında daha derin, daha kötü e, insan manzaraları veya insan haklarına aykırı muamelelerin olduğunu hep birlikte biliyoruz. Bu bile, bu gördüğümüz manzara bile aslında söylenen, belki de ispatlanamayan bazı şeylerin e, gerçek olabilmesi noktasında da ciddi bir karine oluşturmakta. Bu önemli. Biz hepimiz e, bugün tarihi bir güne e, uyandık. Rejim değişti. Rejimin değişmesiyle ilgili artık adımlar atılıyor ama bu konu Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor. Yani bu rejimin değişmesiyle her şey bitti mi? Hayır, bence her şey yeniden başlıyor. Bu Türkiye'nin elinde bir takım kazanımları bulundurmasıyla beraber bu kazanımların doğurduğu riskler ve kaygıların doğurduğu bazı sorunlar ve bunlar iyi yönetilirse ortaya çıkacak kazanımlar ve başarılar da Türkiye'nin hanesine yazılacak. Bu sürecin doğru okunması gerektiği kanaatindeyim. Bu bir geçiş süreci. Burada tahkim edilmiş veya vaat edilmiş bir şekilde yönetimin bir kişiden alınıp bir gruba devredilmesi, belirli bir kitleye devredilmesi gibi bir durum yok. Burada bir geçiş rejimi var. Geçiş rejiminde de e, üç şeye dikkat edilmesi gerekiyor Türkiye adına. Birincisi bence nüfus konusu, nüfus sayımı konusu. E, yani burada bulunan mültecilerin veya işte geçici koruma altında olanların, anlatım kolaylığı için mülteciler veya sığınmacılar diyoruz ama statü olarak geçici koruma altında olanlar, onların geriye dönüşü e, hızlı bir şekilde sağlanmalı. Bu sağlan, bunun sağlanmasının Türkiye'deki göçmen e, problemiyle ilgili bir e, bağlantısı olduğu kadar Suriye'de yapılacak nüfus sayımında özellikle bölgelerin e, kimlere ait olacağı, bölge ağırlığının kime ait olabileceği noktasında önemli bir durum söz konusu.
Önemli.
Evet, ikinci nokta da tapudur, tapular yani mülkiyet durumu. E, bunun da doğru tespit edilmesi konusunda Türkiye'nin e, ciddi anlamda bir çalışma yapması veya Türkiye'nin sürece müdahil olması gerekiyor. Üçüncü noktada bence kritik alanlar, yani enerji ve güvenlik bölgelerinin tahkim edilmesi. Bu üç nokta bu aşamadan itibaren, şu aşamadan itibaren Türkiye açısından önemli. E, bir diğer nokta da şu, buradaki belirsizlik Türkiye'nin e, güvenli alan olarak belirlediği, çizdiği e, süreç anlamında uluslararası hukuk hukuka dayanarak adım atması anlamında da e, bir nedendir, bir gerekçedir. Bu önemlidir. Rejim e, değişikliğiyle yetki eline alan e, kimselerin yaptığı artık Suriye özgürleşmiştir. Bütün Suriyeliler ülkelerine, ülkelerde yani Suriye'nin dışındakiler Suriye'ye dönebilirler biçimindeki çağrının da Türkiye'nin geri gönderme rejimi açısından, hızlandırması açısından da bir ciddi bir hukuki gerekçe olduğu kanaatindeyim ben. E, bunun ilgili makam ve birimlere bildirilerek Türkiye'nin bu güvenli e, göç bağlamında e, önceki risklerden arınmış bir Suriye ile ilgili yeni bir politikayla geri gönderme rejimini hızlandırabileceği e, kanaatindeyim. İlk görünenler bunlar. Türkiye'nin şuna e, dikkat etmesi kanaatindeyim ben. E, en büyük sorun bir federatif yapı olabilir. Çünkü federatif yapı e, bir bölünmeye, daha sonradan bir bölünmeye kolaylıkla ayrılabilecek bir yapıdır. Suriye'nin biz toprak bütünlüğünü baştan beri korumayı taahhüt ettik. E, Suriye'nin toprak bütünlüğünü korumayla ESED rejimini korumayı e, bir zannediyorlar ama aslında böyle bir, böyle bir durum yok. Türkiye, Suriye'nin toprak bütünlüğüyle ilgili taahhütlerde bulundu. Rejimin devamıyla ilgili ise tam tersine bir anayasal geçiş sürecinden bahsediyordu. İkinci risk ise yönetim anlamında kotalı yönetim dediğimiz bu Lübnan'da ve Irak'ta gördüğümüz işte başbakanlığın bir ırk veya dine, e, Cumhurbaşkanlığının bir ırk veya dine, meclis başkanlığının da bir ırk veya dine hasredilmesi sorunu. Bu da istikrarsız bir siyasi yönetim e, modelini baştan kabul etmek gibi bir durum olabilir. E, bunlara dikkat edilmesi gerektiği bir evre ve Türkiye'nin e, izlediği, yakından izlediği, yakından takip ettiği bu evrede artık belki e, müdahil olup belirli alanlarda tam güvenli bölge ilan edip özellikle bu terör koridorunu kırmak ve güvenli alanları terör örgütlerinin elinden alarak kendi güvenliğine sağlamak veya ileride kurulacak rejime teslim etmek üzere bir yedi emin olarak tutmak gibi bir operasyonun da gündeme gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü İsrail ve Lübnan basınından takip ettiğimiz kadarıyla her ikisinin de sınırlarını korumak için bir takım tahkimat hazırlığında olduğunu görüyoruz. Türkiye bunlara kayıtsız kalamaz. İlk elden değerlendirmelerim bu şekilde.
E, Cüneyd Bey, şimdi bugün geldiğimiz noktada az önce e, Yaşar Hocamıza da sormuştum hani kimler kazandı diye. Tabii Türkiye'nin Türkiye'de kazananlardan biri aslında. Tabii bizim e, Suriye'nin topraklarında gözümüz yok ama bize yönelik bir terör tehdidi var. E, Suriye'nin toprak bütünlüğünün olması haliyle e, komşusu olarak dokuz yüz on bir kilometrelik bir kara sınırımız da var. E, bizi yakından ilgilendiriyor ama e, yıllarca Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemleri üzerinden e, muhalefetin yürüttüğü bir e, siyaset, bir politika vardı. E, özellikle bizim işte Suriye'de ne işimiz var denildi. E, Başka noktalarda eleştirilerde bulunuldu, göçmenler üzerinden e, provokatif söylemler e, de bulunuldu. Ama geldiğimiz noktada bakıyoruz ki e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemleri, eylemlerinin e, aslında Türkiye açısından ne kadar kritik olduğunu bugün sanki daha iyi görüyoruz diye düşünüyorum. E, siz katılır mısınız?
Tabii şimdi <clears throat> e, bazı hususlar var. Bunu muhalefet bilerek mi yapıyor? Bence bilerek yapıyor ama e, yaptığı şeyin doğru olmadığını söylemek gerekiyor. Neyi bilmiyor veya neyi bilerek yapıyor? Şöyle arz edeyim ben. Şimdi Türkiye'deki mülteci sorununu Türkiye'nin bir iradesi ve siyasi bir tercihmiş gibi sunup bunun üzerinden bir siyaset oluşturuyor muhalefet. Aslında Türkiye'deki bu Suriyeli göçmenleri kabul durumu uluslararası hukuk, hukuk anlamında bir durumdur. O da şudur, pushback dediğimiz bir yetki var. Pushback yetkisini kullanabilen ülkeler sorunlu alanlara sınır olmayan ülkelerdir. Siz sorunlu alana sınır olduğunuz için Suriye'nin bizatihi sahasında, Suriye ile biz bizatihi sınır e, ülkesi olduğunuz için burada geriye kalan alanda güvenli bir alan oluşana kadar mültecilerin taleplerini, sığınmacıların taleplerini karşılamak zorundasınız. Bu bir zorunluluk. Ama Yunanistan'a giden bir Suriyeliyi pushback yetkisine dayanarak, geriye itme yetkisine dayanarak Yunanistan geriye itebilir. Bunu iterken insan haklarına da uygun davranması gerekir. Nitekim Yunanistan'da Temmuz aylarında bu konuyla ilgili yargılamalar olduğunu da biliyoruz. Hatta bir milletvekilinin, Yunan, Yunanlı bir milletvekilinin bu konuyu gündeme getirip bir meclis araştırması istediğini de biliyoruz. Birçok insan haklarına aykırı davranışlar var. Özellikle e, kara, kara sularını ihlal edip gelen mültecilerle ilgili doğrudan öldürme gibi eylemlerin olduğunu da gördük. Şimdi Türkiye'nin bir kere bu konuyla ilgili yükümlendiği mevzu, yükümlendiği durum Bir, birleş, bir Birleşmiş Milletler misyonuna benziyor aslında. Yani bu Türkiye'nin e, yap, bu davranışı e, insanlığın yüz akı olarak anlaşılması gerekirken muhalefet sanki bunu bir bilinçli tercihmiş ve gönderilmesi mümkünmüş ve Türkiye bunu göndermiyormuş, bunun için de bir para alıyormuş, bunun için bir bütçe e, sağlanmasına göz yumuyormuş şeklinde bir algıyla oluşturdu, algı oluşturdu. Şimdi buna bir kere inanmamak lazım. Böyle değil. Uluslararası hukuk anlamında Türkiye'nin geri gönderme konusunda e, talepleri e, uluslararası hukuka takılıyor. İkinci sorun ise muhalefetin esas sorunu da bu. Geri gönderme rejiminin gerçekleşebilmesi için o alanda bir güvenli sahanın oluşması lazım. Peki güvenli sahanın oluşması için ne yapılması lazım? Uluslararası hukuka göre ben herkes anlasın diye özetle söylüyorum.
Evet.
Siz ilgili devlete başvuruyorsunuz, Suriye'ye diyorsunuz ki bak böyle bir sorun var. Bu alanda ben bir güvenli hat oluşturmak istiyorum veya sen oluştur, ben bunları göndereceğim. Bana bu konuyla ilgili bir e, saha oluştur. Bu sahayı oluşturamıyor. Oluşturamazsa sizin bunu ne yapmanız lazım? Tahkim etmeniz lazım. Peki bu tahkimatın tek gerekçesi mülteciler mi? Hayır. Türkiye açısından ikinci bir gerekçe daha var ve en, en, en önemli gerekçe, biraz önce hocam bahsetti. Y P G ve P K K tehdidi. Ee, Birleşmiş Milletler Antlaşması elli birinci madde. Konak devletten yönelen saldırılar. Aynen tanım bu. Suriye'den Türkiye'ye yönelen tehditler var. Birçok e, saldırının paramotorla buradan geldiğini tespit etti Milli İstihbarat Teşkilatı ve bunu söyledi.
Evet.
Bu ne yapıyor Türkiye uluslararası hukuk anlamında? E, bir sınır ötesi sıcak takip yetkisinden bahsetmiyorum.
Tamam.
Bizatihi oraya gidip yerleşerek bu konuyu çözmek. Çünkü niye? Suriye failed state, yani başarısız bir devlet. Neyi başaramıyor? Bir, kendi toplumuyla olan ilişkileri yönetemiyor. İki, e, Türkiye'ye yönelen veya diğer devletlere yönelen terör yapılanmalarıyla mücadele edemiyor. Üçüncüsü, kendi sınır bütünlüğünü sağlayamıyor. O zaman ne uluslararası hukuk ne hak veriyor Türkiye'ye? Bir sınır ötesi müdahale. Peki sınır ötesi, sınır ötesi, sınır ötesi müdahale olduğu zaman muhalefetin tepkisi ne? Tezkerelere ne diyorlar? Hayır diyorlar.
Hayır diyorlar.
Şimdi bunlar, bunları böyle komplike birbiriyle bağlantılı düşündüğümüz zaman muhalefetin son yaptığı, yani ESED düşerken Esed'le görüşelim talebinin ötesinde ciddi anlamda Türkiye'nin milli menfaatlerine mugayir davranışlarının olduğu ve bunu önemli bir şeymiş, ciddi bir siyasi hamle, hamleymiş gibi sunmaları ve bunu prezente etmeleriyle ilgili bir durum var.
Evet.
Bu anlamda dış politika anlamında ben, ben şahsi olarak birçok anlamda da ama dış politika anlamında özellikle Türkiye'nin derdinin ve meramının muhalefet tarafından çok iyi bilindiği, buna rağmen böyle hareket edildiği için bir milli muhalefet sorunumuz olduğunu söylüyorum. Yani Türkiye'de bir iktidar sorunu yok, bir muhalefet sorunu var.
Evet. Peki.
Ciddi anlamda bir muhalefet olsa daha önemli adımlar, daha kritik adımlar daha hızlı biçimde alınmış olabilirdi.